Hello.
Geçmiş olsun.
Nice to see you.
Hello.
Thank you for coming.
Şey,
He will, sure, sorry, she will coming for guest with song. They mayor in city Doğubayazıt. They for sorry in the for helping everything. They have is more in mountain is a expedition is a good and the substation like this one is bad. Zirvede yoruldu. Dedim kalk, kalkmıyordu. Soğukta bacakları tutmuyordu tabii ki. Direkt sırtıma verdim. Aşağı getirdim. Aşağıda tam hasıl oldu.
diyeceğiniz bir şey var mı?
They want some help you. You want something for something help here if you want.
Everything is fine. Want to go home as fast as possible.
Diyor, evime gitmek istiyorum.
Ha, İnşallah.
It's possible to go to <laughs> doctor save your permission.
Biz de family. Yani biz de aileniz.
Yes, I miss them.
Olursa bir ihtiyacınız bir şey biz de söyleyebilirsiniz.
They have some documents, something help, they can help you.
Ama şu an stabil gidiyor. İlk güne göre tedaviler birazcık daha iyi.
Hı hı.
Aktif bir kanamamız yoktu. Ondan korkuyorduk. Böbreği kaybedebilirdik.
Hı hı.
Çok şükür şu an stabil duruyor.
Burada kimse yok. Doktor dedi waiting.
Ha, tamam. Kendinize çok iyi bakın.
Tamam,
Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar zaten misafirimize bakmışlar. Biz de bir ilçemiz adına ziyaret etmek istedik.
Sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın.
Siz de Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Konuşalım o projeyi.
Tamam.
Uygun bir zamanda.